Alıcılar avlu dibindeyim sana pazarlık yapıyor. Bilemiyorsun. Belki 190 alıyor, belki 160 alıyor. On binlerce koyun kesildi, ana koyun kesildi. On binlerce inek kesildi. Hep eksildi. Yani bu işler artık bitme noktasına geldi. Kuzu eti bundan sonra lüks olacak. Onu da bulamazsa alacak tüfeğini ava gidecek, ördek bulup yiyecek. Kurt kardeşlerden Hasan Kurt. Bu işi yapıyoruz. Piyasa şu an çok yüksek. Mal konusunda sıkıntı çekiyoruz. Fiyatlar allak bullak. İşte görüyorsun. Bugünkü olan malı bunlar. Bunlar hepsi bizim keseceğiz bugün. Olan mal bu. Sıkıntıdayız. İşte 180 lira arası canlı paskül alıyoruz. %3. Ama sıkıntı yaşıyoruz. İyi mal yok. Süt yani. Olan mal da bu. Yaz kuzuları. Üretici iyi. Şu an fiyatlar böyle giderse güzel. Yani 180 lira paskül güzel para. Ama 360 liraya mal oluyor. Yarı randıman yaparsak. Yapamazsak zarar ediyoruz. Ama İstanbul'da depolarımız var. Mecbur alıyoruz. Yok satmamak için. Şu an sıkıntıdayız yani. Üreticiye tabii yeme zam yapıyorlar. Kuzuya 2 lira 5 lira zam geldi mi hemen yeme de yapıyorlar 50 lira çuvaldan zam. Yani. Evet yani şu an mal kısa olduğundan alıcılar avlu dibindeyim sana pazarlık yapıyor. Bilemiyorsun. Belki 190 alıyor, belki 160 alıyor. Çok koyun kesildi. Ana koyun kesildi. Para yapmadığı için yazdan koyun kesildiği için mal eksildi. Mal eksilince bu sefer üretim gelmedi. Yani şu an paskül 200 lira da olsa yok. Yani paradan dolayı değil. Mal yetişmedi. Mal yok. Gerisi kısıldı. Yani 10 bin koyun demek 12 bin 13 bin kuzu demek. Şu an onlar eksik yok. Demek istediğim o. Yani Allah sonumuzu hayırlısı. Yani bu işler artık bitme noktasına geldi. Kuzu eti bundan sonra lüks olacak yani. Millet sığır yiyecek. Koyun zaten kalmadı. Keçi yiyecek. Onu da bulamazsa alacak tüfeğini ava gidecek, ördek bulup yiyecek. Sıkıntı çok büyük. Ben teşekkür ederim.